Hadi Eren Bey gel böyle. Hadi beraber. Tutun bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Bütün spor müsabakaları ertelendi, okullar kapandı, kahveler kapandı. Her şey durdu. O, o da bizim şanssızlığımız. Ondan sonra bir İzmir depremi oldu. Seli felaketi depremi. Onunla uğraştık. Ondan sonra o da bitti. Geldi on bir ili kapsayan Türkiye'nin en büyük depremlerinden bir tanesi oldu. Onunla uğraşıyoruz. Pandemi bizi çok etkiledi. iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında belediyede çalışırken, belediye başkanlığı yaparken bütün arkadaşlarımızla beraber Ören, Ören'de basketbol şubesi şekilde, en güzel şekilde bizim kalkındırmamız gerekiyor. Yalnızca bunda değil, tarımda, hayvancılıkta, diğer konularda artık belediyeler rutin çöp toplama, işte park yapma, işte onu bunu yapma, onları geçti zaten yapacak. Yerelde kalkınmayı bizim sağlamamız lazım. Yerelde kalkınma.